Türkiye'nin izleyici oyun kanalından bir olan Zebagaming'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mete. Arkadaşlar bugün çok farklı bir bölümle karşınızdayım. Çok değişik bir bölüm. Allah, bugün yanımda Emir var.
Aynen ben varım. Az önce ben de o olayı yaşadım.
Evet. Şimdi dünyanın en büyük mallığını yaptım. İki tane kasa aldım. Bir Gamma 2, bir de Chroma 3. Neden diye sorarsanız
Ben de aldım. Spoiler ver.
neden? Çünkü bir tane skinim vardı. Berbattı. Az aşınmıştı ama eskimiş gibi gözüküyordu. Ben de onu satayım dedim. Onunla gidip iki tane kasa aldım. Bugün sizlerle onu açacağız.
Ben de yılların emeğini boşuna harcadım.
Yani bıçak çıkacağını falan sanmıyorum.
Kimse yüzünden.
Ama çıkarsa zaten şimdi şöyle bir durum var. İlk başta Chroma 3'ten başlayalım. Eğer bundan mavi çıkmazsa kanalıma bir video yükleyeceğim. Ben bir eşeğim diye ve anıracağım videoda. Mavi çıkmazsa.
<coughs>
Basıyorum. Bismillah. Bastım.
Hadi bakalım.
Mavi çıktı. Abi berbat bir şey çıktı.
Bana yine güzel çıktı lan.
O berbat bir şey çıktı. Arkadaşlar az önce hıyar çıktı. Ama çıkması istemediğim en kötü skin çıktı.
Baskın yedik.
Neyse şimdi asıl umudum olan kasaya geçiyorum.
Dur bakayım ne çıktı.
Gamma 2 kasası. Hadi bana bir şey ver ya.
Aynen.
Versin bana bir şey Emir ya.
Bana pembe çıktı bak, sana da bir şey verir.
Emir bir şey versin ya. Dediğim gibi eğer mavi çıkmazsa eşeğim, ben bir eşeğim diye video yükleyip anıracağım videoda.
No, what are you waiting for?
Fubar çıkmış.
Başlıyorum. Başlıyorum.
Do it!
Bismillahirrahmanirrahim.
Başka bir şey.
Mavi çıktı. Hatta abi bu ne? Bu bal ne? Uyduruk şeyler geliyor.
Ne gelmiş?
Uyduruk, bayağı uyduruk şeyler geliyor.
Bana yine güzel geldi lan.
Bütün şeylerim bitti. Bu kadar benden arkadaşlar. Saçma salak şeyler geldi. Bir bakayım. Zaten bir şey çıkacağını da sanmıyordum.
Ben bunu satmayacağım ha, kullanacağım.
Ya sen yine ballısın. Bu nedir Allah'ını seversen.
Aynen. Spoiler.
Ben bunu satacağım direkt de. İğrenç bir şey.
Bakayım ne gelmiş.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi benimle devam ediyoruz. Şimdi ben açacağım. Gamma 2 açacağım. Az önce Mete açtım. Ben ondan şu an önce açıyorum. Yani ilk siz Mete'ninkini göreceksiniz. Şimdi ben devam edeceğim. Gamma 2 açacağım. Gamma 2'yi açacağız. Ama içinden %100 mavi çıkacak. %100 eminim ki mavi çıkacak. Başka bir şey çıkabilme şansı yok yani. Evet, açalım o zaman. <sighs> Ama %100 eminim ki Negev çıkacak. Hadi o da olmasın yani, mavi çıkacak. Başka bir şey çıkma olasılığı yok. Ama hele bir şu yani mor gelse bile ya şurası gelsin. Tek istediğim o. <sighs> Çok heyecanlıyım cidden. Ama açacağız. 9,5 lira verdiğimiz şeyden 50 kuruş bile değil, 30 kuruşluk şey çıkacak. Neyse yani video olsun diye çekiyoruz zaten.
Hadi bakalım ne anahtarı ya. Bıçak çıkarsa da şu an 38 tane takla atarım. İnşallah bıçak çıkar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Açıyoruz ve Negev.
Let's make some noise.
That's what I like to see. The crowd getting extremely pumped up.
This is an amazing freaking crowd here in Anaheim, California.
One of the best games. It is.
P90 gelincik çıktı. Ay, ne P90 ya? Glock 18. Ve şu an FPS öldü gitti. Bir bakalım. Bu ooo, bayağı iyi. Güzel lan, cidden güzel. Evet, mavi çıkmadı. Evet. Beyler, mavi çıkmadı. Cidden mavi çıkmadı şu an. Ve aslında gerçeği söylemem gerekirse bayağı güzel gözüküyor ha. Baksanıza şuna. Ama para kesinlikle azdır. Yani 9 liraya geçecek değildir ama yine bir bakalım, merak ettim. Ne kadar? 3 lira 8 kuruş. Yani ben daha kötüsünü bekliyorum. Bence yeterince iyi ama kötü yani. Ve savaş görmüş mü? Bu arada bu Mete. <laughs> Yani bu bence savaş görmüş değil ama şu an mutluyum. Para geri alamadık, doğru, evet alamamış olabiliriz ama en azından mor çıkardım. Ya mor çıkarmak bile benim için çok büyük bir şey. Yani mor çıktı. <coughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Açtım buna diye yazıyor. Ben şimdi onu cevaplarım. Yani evet, gördüğünüz gibi Glock 18 gelincik çıktı. Ve mor ya abi, ikinci morum oldu. Bir de burada çok süper bir kırmızım var tabii ki. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İnşallah bundan da güzel bir izlenme alırız. Çünkü bunun için gerçekten iyi para verdik, öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, herkese görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.